Abla buyur abla. Gel de hamsiye bak ablacığım bak gel.
Emir Hoca yok mu? Arayan Emir Hoca da git 2 dakikada gel.
Sağ sağ değil ha. Gel abla verelim sana, gel abla.
Taze, taze, taze! Kalite, kalite! Buyur! Yeni yaş taze! Buyurun! Buyurun!
Ama yarım kilo 75 lira.
Taze, taze gel taze.
Hamsinin şu anda bitiş noktaları. Hamsi gün geçtikçe azalıyor. Ve böyle 3-5 gün içerisinde tamamen zannedersek biter. Geçen haftaki duruma göre tabii ki değişiyor. 75 lira, 100 lira. En fazla en yüksek fiyatı 125 liraydı. Şimdi dün 200 liraydı, 250 liraydı. Bugün 150 liraya gene tekrar düştü. Ama böylelikle biter bu sene bu hamsi. Hamsi'de düşüş başladı, evet. Çünkü Nisan ayına geliyorsun. Yani bu aylara kadar bu hamsinin gidişatı çok güzel oldu. Çünkü palamut sezonunu yaşamışsın, peşine hamsi sezonunu bir ay yaşamışsın. Yani bizim için çok güzel bir olay. Çok da güzel dolu dolu bir sezon yaşadık bu sene. Hamsiden sonra yaz balıkçılığı başlar işte. Mezgit, barbon. Barbonculuk Nisan ayına doğru barbonculuk başlar. Ondan sonra mezgit. Yetiştirme balıklar bildiğiniz gibi her sene her zaman vardır.
Bir hamsi 150, 125 o civarda. İstavrit 125, hamsi, mezgit 100 lira. Bugün balık az geldiği için biraz balık gıt. İnşallah hava şartlarından dolayı biraz az geldi. Buradan sonra inşallah bol olur da vatandaşlar yapıyor. Şu anda fiyatlar normal fiyat. Hamsi 150 lira normal fiyat. Dün 250-300 milyon nerede? Dün yoktu. Bugün geldi. Bundan sonra da inşallah kaybolmaz da vatandaşlar hamsi yer. Ha tabii vatandaş tabii balık işte Canı isteyen vatandaş balık yiyor. Ha tabii bu sene doymadım diyen yalan konuşuyor. Palamut'tan, hamsıdan doymadım diyen yalan konuşuyor. Bu sene Cenab-ı Allah'ın verdi bolluğu.